Devletin inançlara karşı tarafsız olduğu bir düzenin hayata geçirilmesi için hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ya belirli, ya ben hatırlamıyorum. Yani burada ayrımcılık yapmak istemiyorum ama Alevi kesimden bir vali var mı? Komutan var mı? Bir araştırın bakalım.
Dolu.
Yok.
Dolu.
Nerede?
Dolu.
Nerede var?
Ya araştırır getiririm. Dolu, dolu, dolu.
Siyasi sor, vali yok. Vali bulamadınız mı 81 tane vali içinde bir Alevi kesimle ilgili olarak?
Bir sürü askeriyede yüzlerce komutan getiririm.
Siyasi dinleyin.
Getiririm.
Dinleyin arkadaşlar, dinleyin. Dinleyin.
Bakın varsa
Dinleyin.
Var mı diyorum, var da.
Bakın devletin inançlarına bak net diyorum. Devletin inançlarına karşı tarafsız olduğu
Burada Süleyman Bey yok.
Önce uyardı, sen karışma oradan bak bir dakika.
bir düzenin hayata geçirilmesini düzenlemiyorsunuz. Doğruyu söylüyoruz burada.
Başkanım önce uyardı. Ayrım yapmak
Ne yapalım?
Değerli arkadaşlar, bir saniye.
istemiyorum dedi. Asıl sen kullanıyorsun o dili.
Ayrımcılık yapıyorsunuz.
Değerli arkadaşlar.
Ayrımcılık yapıyorsunuz.
Asıl sen kullanıyorsun o dili.
Değerli
Öncesinde
Ayrımcılık
arkadaşlar.
uyardı.
yapıyorsunuz. Biz iktidar mıyız?
Bak işine, hayır.
Değerli arkadaşlar,
Başkanım uyarır mısınız?
Ne demek?
hatibi dinleyelim.
Uyarır mısınız?
Evet, devam edin Sayın
Başkanım uyarın.
Esas ayrımcılığı siz yapıyorsunuz.
Bülbül.
İktidarı siz yapıyorsunuz burada.
Başkan uyarır mısınız? Başkanım ayrımcılık yapıyor. Uyarır mısınız? Süleyman Bey uyardı. Ben ayrımcılık yapmak için söylemiyorum dedi.
Sayın Başkan.
Ama devamlı söyledim.
Uyardı. Oradan dalmasın konuya.
Sayın Başkan. Açık ve net söylüyorum.
Dalmayın konuya oradan.
Devletin inançlara karşı tarafsız olduğu bir düzeni hayata geçirilmesi konusunda yargı paketlerine bir şey getirmiyorsunuz.
Onu anlatıyor Süleyman Bey.
Siyasi soruşturmalarda başsavcılıklarının yetkilerini yargı paketlerinde 81 başsavcıyı HSK'ya bağladınız ve orada yetki gaspıyla ilgili başsavcılıkları siyasi soruşturmalarda yargının siyasallaştırılması çerçevesinde yargı aparatlarıyla siyasi düzenlemeler yapıyorsunuz.
Ben ya usulden konuşacağım. Usulden.
Değerli arkadaşlar bakın. Anayasal hak ve özgürlüklerin uygulanmadığı, yargının adaleti ortaya koymadığı, yargının siyasallaştığı ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemeleri ve Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruların sayısının artık Türkiye olarak birinci durumda olduğu bir ülkede hukuk devleti var demek o ülkede yani doğruyu söylememek anlamına geliyor. Gerçek şu, Türkiye'de hukuk devleti yok. Türkiye'de hukuk devleti yok. Türkiye'de yargıya güven %20'lere kalmıştır. Türkiye'de itibar, adalet, yargının itibarı ve savunma hakkının kenara itilmesi nedeniyle Türkiye'de yargı ve yasama tam anlamıyla saraya bağlanmıştır.